Herkese selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kedi Lila'nın eşyalarını tanıtacağım sizlere. Lilacığım, kameralara bakmak ister misin? Lila'nın ilk videosu. Bak bakalım. Lila. Prenses kızı. Hadi o zaman eşyalarını tanıtmaya başlayalım Lila'nın. Öncelikle en önemli ihtiyaçlarımızdan biri mama. Mama e, biliyorsunuz zaten kedilerin tek beslendiği, ev kedilerinin tek beslendiği şey olduğu için mama çok önemli. Biz şimdi Boyus'ta kullanıyoruz fakat yeni bir mama sipariş ettik. O da yarın gelecek. Yarın da mama kıyaslama videosu gelecek. Şu şekilde. Boyuta, tahılsız bir mama. Petlebi'den alıyoruz genelde. Şöyle koyalım hatta. Lila duvarları tırmalıyor. Daha sonra önemli şeylerden biri kum. Ben şu anda Proline'ın bu kumunu, Marsilya sabunu kokusu kumunu kullanıyorum. Ee, bu şu anda iyi gidiyor ama bunun topaklanmasını çok beğenmediğim için pisi pisi kumunu alacağım. Ee, ama koku yapmıyor. Marsilya kokulu aklınızda bulunsun. Bu şekilde. Pro, şey, problem diyorum. Proline'ın. Daha sonra önemli olan şeylerden biri kedinin kaseleri arkadaşlar. Şu şekilde bakın, kedilerin kasesi çok önemli. Şöyle bizimki porselen kap. Şöyle kedili porselen. Plastik kullanmıyoruz çünkü plastik çok çabuk bakteri üreyebiliyor ve bu da kedilerin şurasında çene aknesi yapıyor. O yüzden plastik kap kullanmayın. Paslanmaz çelik veya porselen kap kullanabilirsiniz. Bir aynı su, bir de aynısından mama var. Kedinin önemli ihtiyaçları deyince tabii ki taşıma çantası devreye giriyor. Taşıma çantası e, bu kediyi aldığımız zaman veterinere götürürken vesaire, işte kediyi yolculuğa götürürken bunu kullanabiliyoruz. Ben bunu aldım kedime. Fakat bunu aldığımda şu kısmı kırık, yani yırtılmıştı. E, Lila bize erken geldi. Biz birkaç gün sonra gelir diye bekliyorduk. Bir anda acele gelince biz direkt hemen şey yaptık. Annem bunu dikti. Şu anda götürüyor ama koptu kopacak ve ben bu çantadan hiç memnun değilim. Trendyol'dan almıştım. Ben bunu bu şekilde istememiştim. Başka bir çantaydı. Burası şeffaftı. Bu kısmı da şeffaftı. Bu böyle kare şey böyle üçgen şeklindeydi. Buraları fileliydi. Fakat bana bunu gönderdiler. Ben hiç mutlu olmadım. Çantayı hiç sevmiyorum. Herhalde standart taşıma kabı alacağım. Bunun yerine hamile olduğu zaman. Şöyle bu da şuralardan açılıyor. Şurada bakın. Açma yerleri var. Bu şekilde. Bu da önemli bir ihtiyaç.
Daha sonra bu arkadaşlar kedinin mama paspası. Bu Amerikan servisi diye geçiyor. Bu e, mesela kedinin mamasını şöyle rahatlıkla üstüne koyabilmek için. Bizim kız biraz dağınık yiyor, döküyor. O yüzden <clears throat> bu çok önemli bir şey. Şurada mama şöyle su yazıyor. Bunun farklı modelleri de var. Böyle arkadaşlar. Daha sonra şurada furminatör tarağımız var. Şöyle taramak için. Benim kız çok seviyor bununla taranmayı. Bu bu arada X large'tı sanırım. Yok, large mıydı? X large mıydı? Bu büyük olanı. Bir de bunun küçüğü var. Daha şöyle küçük. Ama bence küçük olandan almayın. Büyüğünü daha çok seviyorlar. Tavsiye edersem böyle tavsiye ederim. Daha sonra burada Lila'nın vitamin kutusu var. Bunu duyunca hemen gelir. İçinde Gimget'in ödül çubuğu var. Bir tane daha var. Böyle bu bitti. Bir tane daha var. Böyle. Gimget'in ödül çubuğu var. Vet Plus'ın maltı var. Bu normalde şeyden kullanıyorum. Gimget'in maltından kullanıyordum. Fakat e, Gimget'in kutusu perişan. Yani çok böyle parçalanıyor. O yüzden Vet Plus'un şeyini daha çok seviyorum. Malt neden derseniz arkadaşlar, malt bu kediler hani yalanıyorlar ya. Yalandıklarında çok fazla tüy döküyorlar. O tüyleri e, daha rahat çıkarmasını sağlıyor. Bu midesinde topaklanmamasını sağlıyor. Benim kız da zaten şöyle geliyor. Gel bakalım Lila. Gel kızım gel. Bu şekilde. Bu kadar basit kandırmak. Daha sonra malttan sonra bu vitamin, bu dün bitti. Bu da tüy dökmemesini sağlıyor. İşte malt değil de hani vitamin tüy dökmemesini sağlıyor. Vitamin içeriyor dediğim gibi zaten vitamin. <laughs> Gimget'in bu da. Bunu da kullanıyoruz. Tabii bitti. Bunu çok severek yiyor. Alırsam yine bundan alacağım. Bunu ben yeni keşfettim. Bu vardı. Lila bunu bitirmiş. Bitirdin mi kızım bunu? Ama doğru, en son seyahate giderken kalmıştım bir tane. Bu ilacı bunu bizim veterinerimiz yazdı. Şöyle. Bu tüy dökmemesini sağlıyor. Bunun yarısını kırıyorsun. Mamasına böyle katıyorum ezip. Böyle bütün yutmuyor bu kız maalesef. Bu da tüy dökmemesini sağlıyor. Bir ara biz seyahate gitmiştik. Lila evde yalnız kalmıştı. Babamla kalmıştı. Ve biz yokken o kadar stres olmuştu ki hep tüy döküyordu. Bu iyi gelmişti tüy dökmesine. İki tane Garden Mix'in tavuklu şöyle ödül çubuğu var ki.
Bir tane de Lila'nın şöyle göz silme. Bunun da içinde az kaldı. Alışveriş yapacağım. Büyük bir alışveriş. Petlebi'den Lila'ya. Bunu da yenileyeceğim, alacağım. Şöyle. Gel. Gel. Gel güzel kız gel. Bunlar da önemli. <clears throat> Dediğim gibi bunları almasanız bile malt kesinlikle her kediye lazım. Çünkü kusturabiliyor bazen bu tüyler kediye. Topak olabiliyor vücutta, midesinde. Son olarak Lila'nın bir taşıma, ay taşıma kabı diyorum. <laughs> Cırmıklama, tırmanma tahtası var. Şöyle Lila bunu kopardı. Bir tane daha vardı Lila'nın. Bu pembeydi böyle. Bunun pembesinden de daha küçüktü. Lila bunu oynaya oynaya, inanamayacaksınız ama şu altlardan koptu böyle ipi. Bunlar da hep çıkmıştı. Şu altı üstü çıkmıştı. Ben de bunu attım. Tabii atmadım, değerlendirdim. Onun şu altını kullanıp bu ipini altına doladım. Onu da yerden tırmanma tahtası yapıyorum. Yeni ip alırsam yapacağım. Böyle. Bunu da bir arkadaşım almıştı Lila'ya. Şöyle. Lila, bak ne var elimde. Bu arkadaşımın kedisinin oyuncağı. Bunu Lila'ya verdi oynaması için. Şöyle. Lila'nın olsun dedi. Lila'nın zaten çok oyuncağı var ama hepsini gösteremem. Kutunun içinde. Zaten genelde Lila oyuncakla oynamıyor. Hani bir kağıt buruşturup atıyorum, onunla oynuyor. İşte kalemimin arkasına top yapıyorum oradan. İşte yumurta kabından şeyinden hani sürpriz yumurta oluyor ya, onların kabından top yapıyorum. Öyle oynuyor. Bunu Lila'ya şu an kimin aldığını hatırlamıyorum ama birisi aldı bunu Lila'ya. Bir arkadaşım yine aldı bunu Lila'ya almıştı şununla beraber. Aynen aynen bununla beraber almıştı. Yine böyle bir toplu bir oyuncak. Bunu da Lila gelmeden önce biz almıştık. Bu da aynı şekilde toplu fakat bir topu kayıp. Şu yatağın altında sanırım. Lila bayılıyor bunlara. Arkadaşlar dediğim gibi bunları almasanız bile en önemlileri mama. Şöyle şunları almasanız bile en önemlileri. Ha bir dakika, bir de bir de arkadaşlar bir de kum kabı. Şöyle bir kum kabı var. Burada da küreği var. Daha çok iki üç tane daha küreği var ama bunu kullanıyorum ben.
Kumu var Lilacığım. Buraya gel. Buraya gel. Böcek. Sen de mi video çekeceksin? Böyle bir kumu var. Bunu biz Lila gelmeden on on beş gün önce falan almıştık. Filtreleri kapalı. Filtreleri, filtre, filtreleri kapalı. <laughs> Kapanmıyor da. Ama bunun daha büyüğünü alacağım çünkü Lila artık sığmıyor buna. Birazcık adiymiş bir de bu. Buralardan kum falan geliyor. Ama koku yapmıyor. Filtresi de var dediğim gibi burada. Şöyle bakın. Ay. Şurada kumu da var. Ay, filtresi de var. Böyle Lila bunu kullanıyor şu anda. Alırsam, siz bu arada alırsanız hani masrafı düşürmek isterseniz bir leğeni de koyabilirsiniz. Mama kabı isterseniz arkadaşlar, maliyetini düşürmek isterseniz de bir çorba kası, porselen bir kap olabilir. Dediğim gibi tarak, evinizdeki bir fırçayla tarayabilirsiniz. Ee, dediğim gibi kum almanız gerekiyor. Mama, kum, onlar önemli şeyler. Oyuncak da almanız gerekiyor ama tırmanma tahtası işte onu, onu diyeyim ki lazım. Çünkü törpülüyor tırnaklarını. Ve benim bazam şu an mahvoldu. Ben bunu aldım tabii ama bunda çok oynamıyor. Bazamı genelde tercih ediyor bu yaramaz kız. Şimdi de bunları almasanız bile en önemlileri arkadaşlar. Şöyle şunlar. Almasanız bile bu kadar şeyi. Hani bir şunlar olsun yeterli yani. Mouse. Bakın şunlar. Bunda zaten kapalı tuvalet de alabilir. Kapalı tuvalet almak zorunda değilsiniz tuvalet içinde. Bunun şeyleri var. Açık olanları var. Açık modelleri veya yarım açık modelleri var. Biz koku yapmasını istemediğimiz için bunu aldık. Yani bu şunları çok almasanız bile, tabii bu da lazım. Bu da veterinere getirip götürürken. Bu çoğu gösterdiğim şeyi almasanız bile, mesela şu o kadar mama, işte şu paspas olsun. Onları almasanız bile, şu oyuncakları almasanız bile bunlar gerçekten kedinin temel ihtiyacı. Bu şekilde bunlar çok önemli. Lila. Ya bakalım. Kapanışı sen yap. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lila'nın kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay de kızım. Bay bay.